Yıllarca Karesi Koleji adı altında Balıkesir'e yatırımlar yapan Tahsin İzci, basın mensuplarıyla kahvaltıda bir araya geldi. Balıkesir'de birçok ilke imza attıklarını belirten İzci, Doğa Koleji ile gerçekleştirilen yeni oluşumu şu şekilde anlattı.
Bugün burada toplanma amacımız, biz dokuz yıllık bir kurum olarak, Karesi İstiklal Koleji olarak Balıkesir'de birçok e, ilklere imza attık. Birçok şeyin önünü açtık. Ve bizden sonra birçok şey değişti Balıkesir'de. Daha iyi bir noktaya gidebilmemiz için, bilhassa eğitim adına, sosyal faaliyet adına, çocuklarımızın geleceği için bir öncülük üstlenmiştik ve de bugüne kadar bunu hep yaptık. Şimdi Doğa Koleji ile birleşerek sade Balıkesir'de değil, Doğa Koleji Türkiye lideri, eğitimde kendi bünyesinde bulundurduğu yetmişe yakın kurumla Türkiye'de lider, dünyada ilk beşin içerisinde olan bir kurum. Eğitim kendi başına farklı bir olgu, farklı bir alan hissediyor. Geleceğimizi temsil ediyor. Geleceğimizin gençlerini nasıl yetiştireceğimizi temeli orada atılıyor. Ve bizim de bu konuda doğayla birleşmemizde en büyük etkenlerden bir tanesi doğanın sadece eğitsel bazda değil, genel anlamda bireylerin kendi başına özgür bir şekilde yetişmesini sağlıyor. İşte bugüne kadar alıştığımız bir sistemin dışında A B C sistemiyle değil de tamamen yoruma dayalı, bilgiye dayalı ve araştırmaya dayalı bir sistem. Hepinizin de takdir edeceği gibi artık dünya küçülüyor. İşte baktığımız zaman dünya bir bilgisayar ekranı kadar küçük. İstediğimiz bilgiyi istediğimiz an elde edebiliyoruz. Amacımız bizim o bilgiyi nasıl elde edebileceğimizi çocuklarımıza öğretmek. Yaşayarak öğretmek. Doğanın içerisinden gelen her şey doğanın içerisindedir. Yaşantımızdan örneklerle olacaktır bunlar. Konsepte doğayla ortaklığımız başlamıştır. Bunu da sizlerle paylaşmaktan mutluluk duyuyoruz. Teşekkür ederim.